Metehan hızlı çek.
Güzel. Güzel.
Oğlum öyle değil.
Evet, ayakta.
Oğlum hızlı çek, hızlı.
Ya Mustafa kenar çıksın. Güzel güzel. Ayakta.
Ciddi söylüyorum valla dalga geçmiyorum.
Evet. Bak çalıştığın teknikle deniyorsun bak, güzel.
Enes var ya.
Evet biraz Hadi gel oğlum, senin yaşında lan. Devam et. Ya oğlum işte gösterdim ya onları. İşte gösterdiğim teknikler yapabilirsin.
Yemek yemiyoruz zaten. Allah belasını versin.
Evet güzel güzel. Oğlum tutun birbirinizi lan. Dövmeyin.
Metehan hadi.
Yeme lan onu.
Verme Metehan.
Geç arkasına.
Metehan.
Geç arkasına.
Metehan.
Evet çık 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 çık. Tamam ayakta.
Metehan puan verdin oğlum ya.
Arkasına geçti mi? Kolu açsana. Ayakta Mustafa kenar çık lan. Niye giriyor oğlum maçı?
İmamoğlu bize sahip çıkamadı.
Güreşin oğlum, görmüyor musun? Devam et.
Falan harbi var ya. Bak nasıl biliyor musun?
Tutun oğlum birbirinizi. Evet güzel. Güzel. Evet.
Vur yere gerçek. At yere. At yere. Yakup gel sana Evet süper.
Evet güzel. Evet. Dur tamam ayakta. Evet güzel.
Bak pazartesi haftanın başına
Berabere şu an skor berabere. Ayakta. Son puan alan kazanıyor, tamam mı? Kimin puan alan kazanıyor.
Metehan güveniyorum Metehan'a. Babam
Perşembe
Hadi bakalım. Dövüp durmayın ya.
Ayaktan kaldı.
Rakibi tutun. Rakibi tutun öyle teknik alın. Puan alan kazanıyor. Ona göre.
Verme puanı Metehan.
Evet güzel güzel.
Verme.
Verme.
Hadi Metehan.
Evet. Ayakta. Tamam. Biraz sen kalk. Şey.